Evet, bugünkü dersimizde de cebirsel ifadelere karşılık gelen cümleleri göreceğiz. Mesela bir tane örnek verelim. X artı 3 cebirsel ifadesine karşılık gelen cümle nedir? Bir sayının 3 fazlası. Bakın bunu yazarken nasıl yazıyorum? X yerine bir sayının ifadesini getiriyorum. Bir sayının. Bu önemli. Bakın x gördüğüm yere bir sayının ifadesini getireceğim. 3 fazlası artı olduğu için fazlası ifadesini getireceğim. 3 olduğu için de buraya 3 yazdım. Diyelim ki x artı 5 olsaydı x gördüğüm yere ne yazıyordum? Bir sayının kaç fazlası olacak? 5 fazlası. Evet. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bir örnek daha yapalım. X eksi 3 olsun bu sefer. Yine bir sayının bu sefer eksi olduğu için eksiği diyeceğiz. Kaç eksiği? 3 eksiği. Bir örnek daha yapalım. Bir sayının 7 nesi? Eksiği. Evet, örnekleri devam ettirelim. Farklı örnekler çözelim. Bakın bir sayının kavramı A da olsa, X de olsa, Y de, Z de ne olursa olsun hep gelecek. Yani bilinmeyen yerine bir sayının ifadesi gelecek. Ya da size sınavda öğretmeniniz bunun yerine matematiksel bir cümle yazın dediğinde bir sayının yerine işte Ayşe'nin bilyelerinin, Fatma'nın oyuncaklarının ya da Ahmet'in arabalarının diye bir sayının ifadesini yerine getirebileceğiniz ifadeler bunlar. Şimdi şuna bakalım. Burada da yine y yerine bir sayının ifadesi gelecek ama burada önünde bakın 5 var. Yani 5y var. Yine bir sayınınla başlıyorum. Ama bu sefer ne diyeceğim? Bakın fazlası değil, eksiği değil. Nesi var? Çarpı olduğu için katı diyeceğim. Kaç katı? 5 katı. Yine burada ne olacak? Bir sayının 3 katı. Çünkü ne var? 3A. 3 tane A, o zaman 3 katı. 5 tane Y, 5 katı. Evet, devam edelim. Biraz kompleks hale getirelim. Biraz daha zorlaştıralım işi.
Evet. Bir sayının diyeceğim yine. Hep bir sayınınla başlıyoruz farkındaysanız. Bir sayının kaç katı? 2 katının kaç eksiği? 1 eksiği. Eksiği. Devam edelim. Burada ne diyeceğim? Bir sayının kaç katı bakın? 7 katının kaç fazlası? Bakın fazlası diyeceğim çünkü artı var. Eksi olduğunda eksiği diyorum. 3 fazlası. Tamam. Evet. Şimdi biraz daha işleri zorlaştıracağız. Ama adım adım gittiğimizde gördüğünüz gibi her şey çok kolay. Hemen bakalım. Mesela bir sayının ya da şöyle diyelim. Bir sayının demeyelim. Şunlara bakalım. Mesela x bölü 2 bir sayının nesidir? Bir sayının, bakın ikiye bölmek, bir şeyi ikiye bölmek ne yapmaktır? Aslında yarıya bölmektir, değil mi? Yani iki tane yarım oluşturmaktır. Bir sayının nesidir? Yarısı. Bu nedir? Bir sayıyı dörde böldüğünüzü düşünün. Bir ekmeği dörde böldüğünüzü düşünün. Ne oluyor bir tanesi? Çeyreği oluyor değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Bir sayının çeyreği. Çok güzel. Bir sayının yarısı, bir sayının çeyreği. Bunlar cepte. O zaman şöyle bir tane örnek yapalım. Ne diyeceğiz buraya? Bir sayının, bakalım ne diyeceğiz? Bir sayının nesi olsun? Evet, bir sayının, siz de buralarda durdurarak kendiniz tahmin edebilirsiniz. Kendinizi deneyebilirsiniz. Bir sayının önce ne diyoruz bakın? Yarısının kaç fazlası? 3 fazlası. Evet, çok güzel. Bir tane daha örnek yapalım hemen buraya. Bu bakın neydi? X bölü 4 neydi? X bölü 4 bir sayının nesiydi bakın? Çeyreği değil mi? Çeyreğinin 2 eksiği. Evet, bu işi herkes halletti diye düşünüyorum. Artık kafanızda hemen hemen soru işareti kalmadı diye düşünüyorum. Şimdi tam tersi örnekler yapalım istiyorum. Yani bu sefer bana matematiksel bir şey verilmemiş de bana matematiksel cümle verilmiş ve ben de cebirsel ifadeleri yazmaya çalıştığımı düşünelim. O şekilde yapalım bir de.
Evet. Hadi bakalım. Bir sayının 3 katı dedi. Bir sayının kaç katı dedi? 3 katı dedi. Nasıl yazarız? 3. İstediğiniz harfi yazabilirsiniz bu arada ama biz genellikle matematikte x harfini kullanıyoruz. 3x. Bir sayının 5 eksiği. Şöyle yanlış oldu. 5 eksiği. Ne diyeceğiz? Bir sayı dediğimiz yere x diyoruz. 5 eksiği. Bunun 5 eksiği nedir? Eksi 5. Devam edelim. Bir sayının iki katının, yine bunu sayıyla yazdık. Öyle de yazabilirdik aslında. İki katının 5 fazlası diyelim. Bunu nasıl yazarız bakalım. Bir sayının iki katının 5 fazlası. Öğretmenim, bunların yerleri değişebilir mi? Evet, değişebilir. Bunu aynı zamanda şu şekilde de yazabiliriz. 2x artı 5 şeklinde de yazabiliriz. Yani x çarpı 2 artı 5 yerine 2x artı 5 yazabiliriz. Çünkü biz neyi biliyoruz? Buraya yazalım, geri sileriz. X ile 2'nin çarpımının 2 ile x'in çarpımına eşit olduğunu biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Çarpım tablosunu hepimiz ezberledik değil mi? Çarpım tablosunu hatırlayın. 2 ile 3'ün çarpımı 3 ile 2'nin çarpımına eşitti. Yani bunların yerleri ne olabiliyordu? Değişebiliyordu. O nedenle x ile 2'nin çarpımı 2 ile x'in çarpımı ikisi de birbirinin aynısıdır. Aynı şeylerdir. O nedenle ne yapabiliriz? Bunun yerine şu yazım genellikle daha çok kullanılır ve daha düzgün bir yazımdır. O yüzden bir sayının iki katı dediğinde evet bu doğru. Öğretmeniniz bu cevabı kabul edecektir. Fakat şu yazım en doğru olan yazım türüdür. Devam edelim. Bunun da cevabı buydu. Bir sayının yarısı. Hemen söylediğinizi duyar gibiyim. Bir sayıya x dersek yarısı 2. Peki çeyreği deseydi, çeyreği, o zaman da diyecektik ki x bölü 4. Evet, bence konuyu anlamaya çok çok yaklaştık. Hani bütününü anlamaya. Birkaç tane daha örnek yapalım. Sonra bu konuyu bitirelim. Çünkü çok basit. Bir sayının yarısının 3 fazlası. Evet. Burada da bir sayı bu, yarısı bu, 3 fazlası da bu. Şimdi bir son bonus bir örneğimiz var. Bu örnek çok önemli. O yüzden dikkat etmenizi isteyeceğim. Bir sayının iki fazlasının 3 katı dediğinde ne yapacağız? Öncelikle bakın bir sayıyı yazıyoruz. Bir sayının ifadesi her zaman bizim için neyi ifade edecekti? Bilinmeyen. X, A, B neyi koyarsanız ama ben genelde X koyacağım. Bir sayının dediğimde X yazdım. 2 fazlası diyor bakın. Adım adım gidiyorum. 2 fazlasını yazıyorum. Kesinlikle adımı şaşmıyorum. Yani adım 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 ilerliyorum. 2 fazlasını yazdık. 3 katı diyor. Bakın bazı arkadaşlarımız gidiyor buraya 2 çarpı 3 yapıyor. Yani bunu tamam 3 katı dediğinde bunu yapmanız çok doğru. Fakat burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Burası x artı 6 yapar. O zaman bize bir sayının 6 fazlası derdi. Yani o zaman bu doğru bir cevap olmayabilir mi? Evet, bu doğru bir cevap değil. Bir sayının iki fazlası doğru ama buradan sonrasına dikkat edilmesi gereken bir şey var. Bir sayının iki fazlasının yani bunun 3 katı. Peki ben bunun 3 katını almak için neyden faydalanıyordum? Parantezden faydalanıyordum. Yani bunun 3 katını bulabilmek için parantez koyuyorum ve bunun 3 katını bulmuş oluyorum. Burada da gerçekten parantezin önemini görmüş oluyoruz. Ne yapıyoruz? Artık bir sayının iki fazlasının 3 katını nasıl yazılacağını öğrenmiş oluyoruz. Umarım bu son örnek size faydalı olmuştur. Farklı bir bakış açısı getirmiştir diye düşünüyorum. Sorunuz olursa yazabilirsiniz.